Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün e, yirmi dört saat. Bugün her e, sabaha kadar sabahlıyoruz. Sabahlama videosu çok istedim. <laughs> Şimdi yemek yiyoruz. Ecrin'in yaptığı sayeser.
Ben üç tane nozzle yedim, şaka yapmıyorum.
Cidden mi? Üç tane.
Ha, üç tane kattın mı?
İki tane zannettim ben.
Mal mısın? İki tane değil.
Bununla beraber dört kanka bitirdin noodle'ları.
Yani nasıl bununla beraber dört? Sana, sen bir tane, bir daha, daha bir tane bitiremedi ha. Ben üç tane bitirdim. Bir tek şu kadar kaldı. Onu da ya tanecik tanecik yiyeceğim. Zorlamayacağım. Kanka.
Kanka sosu yayılmamış ya.
Ne güzel. Dalga mı geçiyorsun kız sen, yeter. Kız dedi hadi bana kalk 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 kalk.
Arkadaşlar bu videoların devamını izlemek istiyorsanız aşağıdan
Aşağıda abone butonu var arkadaşlar. Oraya bak basın. Disco parti parti.
gitmişken abone olun.
Arka bildirimleri açın. Bildirimlerin sesini. Bildirimlerin sesini. Ondan sonra abone olun ki attığımız videolardan haberdar olabilirsiniz.
Ee,
Çok fazla video <laughs> paylaşıyoruz biz. Günde beş tane biliyorsunuz.
şimdi arkadaşlar hmm, ne diyecektim? Günümüz bizi bekliyor. Elektrikler gitti. İnşallah bir daha gitmez. Ama ben şimdi bir daha takacağım Zümbül ablanın orada.
Babaannemin orada. Kanka o priz çok tehlikeli, ben sana diyeyim. Ben <laughs> sabah takarken içinde kıvılcım çıktı kanka.
Neden? İyi.
İyi mi?
Ay.
Abo desene.
Abo. Abu.
Senin tepkiler yanılıyor kanka artık.
Şimdi yiyeceğim çünkü Ecrin yaptı.
Yeme hele bir kafanda bunu kırarım kanka.
Dur.
Kanka bitir artık ya. Manyak mısın sen? Kanka bitir şunu.
Birazdan
İyi ki bir tane yaptım. İki tane yapsaydım Allah bilir. Zeren gibisin aynı. Keşke yarım yapsaydım. <laughs> Belki onu da bitiremezsin.
şimdi biz yemek yiyip gelelim.
Keşke şey yapsaydık.
Şimdi saat gece arkadaşlar. Saati göstersene kanka. Oh, batıyor, tırnakları batıyor. Saat kaç kanka? Arkadaşlar saat bu ve biz. Ben evden kaçtım. Kedim de benimle birlikte geldi.
Bu da benim kılıfım.
Ha, kılıfı çok iyi değil mi?
Yeni aldım arkadaşlar.
Arkadaşlar hepimiz keko gibi giyindik ama benim çoraplarım daha güzel.
<laughs>
Çoraplarım. Şimdi böyle edit yapıyorlar düşünsene.
Bir insan bu kadar mı tavuk olur?
Çün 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 çün.
Ha?
Ne?
Çok tavuk bir insan.
Kanka evet işe gitse bile.
Söylesin. Çocuk on.
Seda beni dürtüyor şu an.
Çocuk on buçukta uyuyor.
Okul açıkken ben o kadar erken uyumuyordum.
Ka ömriyeler şeyi vuruyor.
On buçuk. Ben okul açıkken o kadar erken uyumuyordum oğlum. Kanka bir şey oldu benim şeye.
Arkadaşlar şu an yemeğimizi falan yedik. Kolamızı bitirdik.
O Kula. Sarı kolamız.
Hatta ben ben evden kaçtığım için şarj aletimi bir daha eve girmek zor olmasın diye şarj aletimi de getirdim. Gece üf ablamız abla, yani e, eve girmek istemedim.
Hikaye güzel değil mi?
Abim izin vermiyordu dışarı çıkmama. Ama bugün sabahlayacaktım. Eco diye biri beğendiyse hikayemi.
<gasps> Ben saat koymayı unuttum.
Şimdi arkadaşlar videoyu kapatayım ben şimdi.
Şimdi
Şimdi başka ne çekebilirim ki?
ben bir şey yaparım diye korkuyoruz ya.
Çünkü yani artık yapacak bir şey kalmadı. Hey, üstüme bak.
Güzel.
Kanka ikinci kat oluş ama bir şey olmaz kedim için. Sabaha karşı da kahvaltı yapacağız. Şey, çatıda yapalım mı kahvaltıyı?
Aynen. Üzüm yiyelim. Arı da yesin.
<gasps> Arı yok, mal mısın?
Bize. Olsun.
Ben de bizde sinek ilacı var. Şu an telefon tutuşumuza bakarsanız. Aysel ablaların ışığı yanıyor, bakın göstereyim
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi. Böyle mi?
hatta. Bakın şurada bir yer. Üstüme de bakın sıçtı. Şimdi arkadaşlar biz yani ne yapıyoruz? Hadi söyle.
Seni.
Hayır be mal, onu demiyorum. Sabah beşte gidiyoruz diyelim eve. Beş buçuk hatta.
Hı.
Beş buçuk değil mi? Altı beş buçuk civarı değil mi?
Hı.
Tamam bak bana. Altı beş buçuk civarında gidiyoruz arkadaşlar eve.
Geldi anne.
Ee, dörtte kahvaltı yapsak. Ya da hayır, sonda yapalım kahvaltıyı.
Olmuş mu?
Olmuş. Benim attığım güzel miydi?
Hı.
Arkadaşlar şimdi birazdan gene açarız. Kediye bir şey oluyor. Osurayım mı? Şimdi arkadaşlar tipimi sorgulamayın. Şimdi Ecrin burada uyuyor neredeyse. Uyuyacak hatta. Ben şimdi telefonumu şarja takacağım. Ondan birazcık geç gelebilir şeyimiz. Ancak <laughs> aydınlıktan sonra size bana eşlik edin. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar telefon çok sallanıyor hatta. Hatta bakın güneş doğmaya başlamış. Nereye tak? Aslında şu an ben hiç, hiç uykum yok. Ve telefonu nereye takacağım derdindeyim. Hatta neydi? Ama annem kan... Arkadaşlar saat Ama Ecrin yavaştan gitti yani. Bilmiyorum. Dört buçukta kaldırırım. Bakın saati göstereyim. Hatta daha tam dört. Yani dörde geliyor. Çok az kaldı. Ama hiçbir şey olmadı. Sıkıldım. Bu ne zaman uyanacak ya? Göstereyim. Şimdi başarabilirim. Şuraya koyacağım. Şimdi arkadaşlar şurada. Şimdi arkadaşlar Ecrin kıpırdıyor, uyanık. Ama şarjım bitti. Şimdi saati göstereyim son kez. Son kez. Arkadaşlar sansar gördüm ve kocaman, kafası kocaman. Ecrin'i uyandıracağım birazdan. Şarjım bitince uyandıracağım. Çünkü sansar bayağı büyüktü. Kanka. Kanka. Sansarın kafası kocamandı. Kuyruğu büyük.
Üstten gitti ya. Şimdi arkadaşlar Ecrin'le ilk sabah namazını <laughs> ezanımızda azallat dedik.
Namazımızı.
Azallah ya Resulallah.
<laughs> Ya aziz Allah.
İzza.
İmanlıyız.
Şimdi şöyle gün aydınlanmaya başladı.
Gel bak.
Kamerada görünmüyor bakın. Şöyle.
Ahlelele ahleller.
Aleras. Saati göster bir de.
dört kırk iki.
Kanka şeyden görünmüyor. Kanka. Heh, dört kırk iki. beş Azallat diyelim ya Resulallah. Hani babaannen kalkıyordu kanka?
Kalkmıyormuş demek ki, benim bilmiyorum. Kalkmıştır kanka.
Kombinimiz çok iyi ama ya. Bir de sabah e, neydi? Şeye gideceğiz neydi?
Kanka flaşı kapa. <laughs> Babaannem görecek.
Şeye, şeye spora gideceğiz.
Spora gideceğiz sabah spora.
<laughs> Seda.
Seda'ya. Seda'ya selamlar.
Seda'ya uyum sağlayacağız. Bir de şey kahve içeceğiz.
Kayfe.
Ben kahve götürürüm. Yok götürmem ya.
Bir de onu sabah sabah nasıl yapacağız kanka?
Hemen ya, koşturacağım bir de okulun etrafında. İnşallah kimse görmez. Çatıya çıkacağız birazdan, şuradaki görünmüyor. Hiçbir şey görünmüyor bizim buradan.
Hoppa.
Gitme pandikleme. E, bir saat uyudu zaten bu.
Hmm, öyle mi olmuş?
Aa. Arkadaşlar ben yarım saat uyudum. Ee, yarım saat ne uyudun kanka? Ben hiç uyumadım bu arada. Sadece on dakika yedi dakika bir dinlendim. Gözlerimi dinlendirdim. Sen kaç dakika uyudun? Bu
Oh. Ben bayağı uyudum galiba.
Bu bayağı uyudu. O, yet, yetmiş dakika aynı.
Uyudum işte.
kırk dakika yetmiş dakika arası uyudun. Neredeyse bir saat. Şimdi arkadaşlar neredeyse diyorum ama yetmiş dakika değildir yani. Hiç uyumadı çünkü sinek çok vardı. Bir de havayı göstereyim ama hava görünmüyor.
Haleluya.
Benim için bu kadar uğraş. <laughs>
Ya.
Şimdi biz sabah da spora gideceğiz. onuncu söyleyişim ama olsun. Şimdi sabah spora gideceğiz. Kahvaltıyı beraber yapacağız. Çiğ köfteyle açacağız kahvaltıyı.
Hayır, çiğ köfte değil.
Neyle?
Yulaf yiyeceğiz kanka.
Gay, yulaf yok.
Yiyeceğiz olsun.
Yani gidip tarladan mı ekeceğiz?
Evet. Buğday yeriz gerekirse.
Hmm. Of, kolum ağrıdı böyle tutmaktan. Şimdi arkadaşlar oha çok güzel duruyor.
Kapat bak ömrünü.
Şimdi geldik. <laughs> Şimdi geldik arkadaşlar. Bu delirdi. Şimdi arkadaşlar manzaraya bakarsan
Ahlelele.
gülümse fotoğraf çekeceğim.
Hadi denize gidelim. Esot'la. Şimdi arkadaşlar deniz, deniz. Hadi kanka çık. Kombinler Zara'dan. Bana bahsetsin paradan. Annem dadaş, babam alamam. Yarasa. Arkadaşlar saat... Saat kaç kanka?
Kanka yirmi dört geçiyor.
Beşi mi?
E, kırk dokuz geçe doğacak.
Beşi... Beşi yirmi iki falan, kırk dokuz.
kırk dokuz geçeye kadar.
Kaç geçiyor şu an?
yirmi dört.
yirmi dört geçiyormuş ve biz koşu yapacağız. Tempolu ko- tempolu.
YouTube kanalı açalım.
Bence tempolu koşu yapacağız.
O da açalım. Ne tempolu açalım.
Şimdi arkada köpek de var.
Oğlum.
Annem bana çıkmama izin vermiyordu bu şerroc.
Miralar duyuyor musun da şimdi dedikodu çıkacak.
Çıksın vallahi çok iyi.
Gözlerim çok pis akıyor şu an.
Benim acıyor sadece. Ee, annem tuvaletteyim kanka. Elimi yıkayacağım. Ee, ben tuvalete ışığı yakmadan girdim. Kanka abim daha uyanık galiba Ali abim. Ve benim gittiğimi görmemiş.
Ayrı yerde mi yatıyorsunuz siz Ali abimle?
Evet biz Hallem'le aynı yerdeyiz. Evet çok kötü bir şey. Ama Hallem direkt uyuyor. Bir de arkadaşlar biz koşalım. Aa, sabah sabah koş.
Kanka en temiz hava bu hava gerçekten.
Ha, içinesin kanka çok geç.
Ya akşamları bok gibi oluyor havanın oksijeni. Terli terli.
Şu an belim de açılıyor. Her şey çok iyiye gidiyor.
Gel be.
Bir de ben meyveli yoğurt götüreceğim sadece. Orada yeriz ya da salatalık gibi bir şey yaparım. Ama meyveli yoğurt yaparım.
Ha şeyde yaparsın. Meyvenin içine salatalık.
<laughs> Oldu.
Olur mu mısın?
Şimdi arkadaşlar öbür tarafa koşalım biraz. Ben hiç kalori yakmadım bu arada.
Hayır sana gitti.
Hiç kalori yakmadım, onu bir söyleyeyim.
Bak. Yani bak.
Yorulmadım çünkü.
Bir gün boyunca en temiz hava bu hava kanka.
Kanka o zaman her gün sabahlamayacağız. Her gün erken kalkıp her gün bu havayı şey yapacağız.
Evet. Ve erken uyuyacağız canım arkadaşım.
<laughs> İşte ben ne diyorum? Arkadaşlar tipimi sorgulamayın. Kankam da burada. <gasps> Arkaya baksana.
Bekle ön kameradan.
Şimdi arkadaşlar e, biz gidiyoruz.
Ön kamera daha mantıklı.
Şimdi arkadaşlar biz kendimize yeni kanal açacağız. Bu yeni kanalımız. Takip etmeyi unutmayın. <laughs> Çünkü böyle bir karar verdik. Zaten kim görebilir ki en fazla. Ama arkası çok güzel. Kanka şimdi açacak vallahi güneş. Patlayacak gidecek. Şimdi arkadaşlar e, biz sabah akşamdan beri ben video çekiyorum. Bu uyurda uyuda uyu. Çok güzel konuşuyorum ben lan Türkçeyi. Ben neydi? Bu uykudayken bile ben video çektim. Ve şarjım bittiği için az çektim. Bir de depolama alanım altmış dört gigabayt çok az.
Saçlarım çok güzel olmuş lan.
Hadi gel buradan sonra da yürüyüp koşalım. Arkadaşlar birazdan parka gideceğiz. onuncu söyleyişim. Kaçıncı söylediysem alta yazın.
Bekle fotoğraf.
Tamam.
Belki bir ihtimal.
Ben kendimi çekmeyeceğim ya. Bakayım sana. Kanka ne yapıyor?
Gözüm kapalı çıkmamış. Ha, çıkmamış.
Kanka hortlak gibi <laughs> çıkmışsın.
<laughs> Bir de abu.
Gözlerimizin altı mosmor. Benim gözümün altı mosmor mu?
Kanka koyu yine de ya.
Koyuyor. Bekleyin. Işığımı açtım. Şarjım kırk yedi. Yeter bence. Arkadaşlar tipimizi sorgulamayın. Hiçbiriniz güzel bir tipimiz yok. Ama Ece'nin çok güzel tipi.
otuz beş geçiyor.
Hadi biraz düzelim.
Geçiyor.
Hadi koşalım. Arkadaşlar biz Koreli yakmak için... Koreli. Koreli ama.
<laughs> Kalori yakacağız.
Kareli yakmak için koşuyoruz.
Ee, zayıflamayı düşünüyoruz biraz.
Ben bunu Capcut'ta...
Ve bikini giymek için. Kocam izin vermiyor. <laughs> Benim kocam izin vermiyor.
Deli valla.
Zeki'nin soyadı. Bulut. Kocam izin vermiyor. Hayır, öyle bir şey demedi bu arada. Bikini giyemezsin dememişti ona. Ben o yüzden bunun için spor yapıyorum.
Ben kimlerle arkadaşlık <laughs> şaka şaka. Ya kendi kendine niye konuşuyorsun şaka şaka. Bak ben de
YouTuber, bak bir insanda YouTuber kanalı varsa hep böyle kamerayı eline alıp konuşur kanka.
ben annenin karşısında konuşuyorum zannediyorum.
Evet işte daha çok. Hadi koşturalım.
Hadi. Şimdi size biz de gelin. Kanka bu kanal ikimizin bu arada.
Zaten.
Şimdi açacağım.
İki telefon da bağlı olacak. <laughs> Benim çektiklerim ve senin çektiklerin.
Tamam ben yenileyim o kanalı da. Ay, sabaha düzelir o. İsmini de değişik bir şey yapayım. Eco Mabel. Çok komik koşuyoruz ya.
Yavaşla. Böyle.
Bir de parkta da esleriz. Annem bu gelmeseydi bu arada beni asla izin vermez. Kapıyı bile kilitledi, gördün değil mi?
Hı.
Kapıyı çaldı. Öyle izin verdi.
Hadi koşacağız.
Çok kötüyüm be ya. Be ya. Ben videoyu alırdan beri unuttum spor.
Koşmuyor bu ot. Neyse ben zayıfladım, sorun yok.
Ben zaten zayıflayacağım kadar zayıflamışım. Nereme zayıflayacağım? Çaktırmayın. Ama videoyu izleyince görecek. Neyse. Gidelim. Seni açalım. <laughs> Koşa bak. Koşa bak. Görünüyor mu bilmiyorum. Çok komik koşuyor. Şimdi bakın biz bir plan koyduk. Eğer annem beni ararsın neredesiniz derse çatıdayız. Biz çatıya çıkabiliyoruz. Şu bakın şuradaki çatı. Ay şu küçük çatı işte. Çıkabiliyoruz. Sonra işte dedik çatıdayız. Eğer bakarsa da koşturacağız tarladan buraya. Oradan zaten bir çıkışı var. Öyle yapacağız.
Bakar mısınız gün ayacak ama ne zaman? Kanka bence geç ayacak bu ya. Ne?
Bir tur daha.
Tamam.
Videoyu kapatalım.
Tamam arkadaşlar. Biz ba- pa- bakkaldan alaka parkta görüşürüz.
Bakkala gidiyoruz. Parkta görüşürüz. Gel.
<laughs> Kanka doğuyor. Doğuyor. Doğdu. Hadi gözümüz aydın.
<laughs> Sanki bebek doğdu.
<laughs> Kanka. Çık galiba ne az yaptın? Arkadaşlar güneşimiz de doğdu burada. Naz çok naz yaptı var ya. İşte arkadaşlar biz...
Kanka ne zaman çekilmişiz? yirmi sekiz Temmuz. Üstünü çizerim canım arkadaşım.
Şimdi arkadaşlar biz ee, parka gidemeyeceğiz galiba.
yirmi sekiz Temmuz.
Annem bir şey attı. TikTok attı anne.